Merhabalar, İstanbul Ticaret Üniversitesi Pradist ekibinin yapmış olduğu Influencer Fest'in üçüncü günü tam hızıyla devam ediyor. Bugünkü ilk konuğumuz Şef Onur Kutluca. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ee, Influencer Fest hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl geçti?
Harika bir söyleşi oldu. Ben çok keyif aldım. Umarım katılanlar da o şekilde keyif almıştır. Bence çok e, faydalı ve çok e, bilgi aktarımı olan bir organizasyon. Çok memnun kaldım. Umarım devamı gelir. Her sene tekrarlanır ve e, insanlara faydalı olmaya devam eder diye diliyorum.
Peki bir şef olarak influencer'la başlama süreciniz nasıl oldu?
Esasında biraz merak. Merak ve e, günümüzün gerekliliğiyle e, bu şekilde e, mecburen biraz yönlenmiş olduk. Çok da iyi oldu, çok da memnunuz esasında. E, birçok şef için özellikle ya da işletme için şu an sosyal medya gerçekten mecburiyet seviyesine geldi. O yüzden e, doğru bir şekilde kullanıldığında da çok e, etkili olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok memnun bir şekilde kullanıyoruz.
Peki sosyal medyaya içerik üretirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Birincisi doğallık. Bence sosyal medya işletmenin ya da o sosyal medyayı kullanan kişinin aynası olmalı. Yani gerçek hayatında ne yaşıyorsan, ne görüyorsan ya da ne yiyip ne paylaşıyorsan aynı şekilde paylaşman gerekiyor ve insanlar seni e, esasında sosyal medyana bakarak bir nebze de olsa tanıması gerektiğini düşünüyorum.
Peki son olarak bize önermek istediğiniz bir şey var mı?
Sosyal medyayı takip edin. Doğru adresleri tespit edin bence ve e, her zaman hayatınızın bir köşesinde doğru olacak şekilde bence bulunsun.
Katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Günün ilk oturumu bitti. Şimdi ikincisinde sıra. Beklemede kalın. İyi seyirler.